Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Bugün 5 Ocak 2022. Bu da kaledayız. Bu da bir dersimiz bugün olacak. Arkadaşlarıma faydalı olmak için bir dersimiz olacak bugün. İnşallah en ilk önce Allah rızası için. Arkadaşlar, bugün isterim içkinin, içki içmek hükmünü ne olduğunu açıklayalım. Bizim kaynaklar, dini kaynaklar bilirsiniz. Birincisi Kur'an-ı Kerim'dir. İkincisi sünnettir. Üçüncüsü icma ve dördüncüsü kıyas. Ben bunlara dördüne de bakmış olarak bugün bu da Kur'an-ı Kerim'den çalışacağız. Ayetlerle açıklama yapalım. İçki içmek hükmü nedir? Fıkıh kitaplarına göre ve Kur'an-ı Kerim'e göre. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi günümüzde insanların çoğu içki içme, içki hediye etme severler birbirine. İçkisiz yer hemen hemen bizim yaşadığımız Bulgaristan'da içkisiz yer hemen hemen kalmamış durumdadır. Sanırım dünyanın çok yerinde de bu böyledir. Müslüman olan kardeşlerimizden, din kardeşlerimizden hala içkinin haram olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Bana çok kere sormuştular, içki içmenin hükümleri nedir, nasıldır, nedir? Ben açıklamaya çalışmışım, her zaman cevap vermeye çalışmışım. Bugün de dedik böyle bir bu konuda bir video yapalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da bir whisky. Red Label John Walker her neyseydi bir whisky, reklama yapmayalım. Reklama yapmayız zaten. Bir whisky. Biz bunu da içmeye gelmemişik. Bir hani Kur'an-ı Kerim'den bir isteriz soralım. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Allah Teala bize içki içi ne hüküm verir. Hemen açarız Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'i açarız. Nasıl açarız bunu? Kur'an-ı Kerim'i açarız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakarız ne yazar? Bakara suresi 219. ayet mealini okuyalım. Resulüm, sana içki ve kumarın hükmünü soruyorlar.
Şöyle de, onlardan büyük bir günah ve zarar, bunlarla birlikte insanlar için bir takım faydalar da vardır. Fakat günah ve zararları faydalarından daha büyüktür. Yine sana Allah yolunda neyi harcayacaklarını soruyorlar. De ki ihtiyaç fazlasını olup kalıncaya geleni verin. Allah etrafınca Allah düşünesiniz diye size ayetleri böylece açıklar. Başka bir ayet Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi 90. ayette Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! İçki, kumar, tapınak ve putlara kurban kesmek için dikili taşlar, fal ve şans okları şeytanın işi birer pisliktir. Bunlardan kaçın ki kurtuluşa eresiniz. Başka bir ayette Maide suresi 91. ayet Bismillahirrahmanirrahim. Hiç şüphesiz şeytan içki ve kumar yoluyla sizin aranıza ancak düşmanlık ve kin bırakmak, sizi Allah'ı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçiniz, artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Bakalım daha ne var burada? Muhammed Suresi 15. ayet. Gönülleri Allah'a sevgiyle dopdolu olup ona karşı gelmekten sakınanlara ve dillerin cennetin durumunu şöyledir. Orada hiç bozulmayan tertemiz su ırmakları, tadı bozulmayan taptaze süt ırmakları, içlerinde lezzet veren ve dünyadakiler gibi sarhoş etmeyen şarap ırmakları ve süzme bal ırmakları vardır. Onlar için orada ayrıca canları çektiği her çeşit meyve ve Rablerinden bir bağışlanma vardır. Böyle nimetler içinde yaşananlara cehennemde sürekli kalacak olan ve kaynar su içirip de bağırsaklarını parçalayan kimseler hiçbir olur mu?
Arkadaşlar, bunları çıkardım Kur'an-ı Kerim'den. Sanırım yeterlidir. İçkinin haram olduğu bu da belli. Ya, der ki Rabbimiz içki içmek büyük günahlardan. İçki öbür taraftan haramdır, günahtır, hani yasaktır. Bunu içki meselesini Müslüman olmayanlar bile, Hristiyanlar, Budistleri sor. Müslümanlar içki içsin lazım mı, içmesin mi lazım? Bu gayrimüslimler bile bilir, bilgileri var ki Müslümanlar içkiden uzak durması lazım. Yani içki içmemesi lazım. Bu yüzden arkadaşlar diyelim ki Rabbül Alemin neden içkiyi haram kılmış, neden yasaklamış bir soru kendimize sorarsak, biliriz hepimiz, serhoş insan görmüşük hepimiz. Serhoşlukta insan içti mi en büyük kötülükler, en büyük viranlıklar serhoş insandan beklenir. Yani serhoş insandan her şey beklenir. Serhoş insan cinayet de yapabilir, hırsızlık da yapabilir. Her bir fenalığı, kötülüğü, zina da yapabilir. Her bir fenalığı, kötülüğü yapabilir. İçti mi bir insan serhoşlukta her bir fenalığı, kötülüğü yapabilir. Ondan sonra aileye zarar başka. Ondan sonra cebine zarar başka. Hani zararlar çok büyük olduğu için Allah bize yasaklamış, içkiyi yasaklamış. Şimdi arkadaşlar başka bir şeydi. Allah hepimizi affetsin dilerim. Biz hayatımızda günah işleyebiliriz. Bazen belki içki de içmişik. Ama kim bunlardan tövbe ederseydi, samimi tövbe ederseydi, umulur ki Allah tövbe edenleri bağışlar ve cehennemden kurtarır. Biz de şimdi, benim şimdi mesela bu viskiyi birkaç sene önce bize hediye etmişler şeyden, iş yerinden, benim karının iş yerinden hediye etmişler. Ben şimdi bunu ne yapayım? İçkinin başka hükümleri de sadece içmesi, kullanılmasından başka hükümleri de var ki hani bizim alimlerimiz bilgi verir. İçki yapması da haramdır, satması da haramdır. İçkiyle demek üzere lazım bir Müslüman insanın içkiyle işi olmasın. O yüzden ben bu içki işini ne yapacağım diye bir belki merak ettiniz. Ben şimdi bu içkiyi bu da Şimdi mesela ısraf etmek de, değil mi, günahtır sayılır. Israf etmek demek, ben bunu kırayım atayım, ısrafta sayılabilirim. Bazı insanlar diyebilir, bu niçin öyle? Ben de bunu şimdi, bu bir işe yarayabilir. Nasıl işe yarayabilir bu? Bunu arabanın camlarını silmek için işe yarayabilir. Hani bu donmaz, değil mi? Değil mi? Koruz hani sıvı, donmayan sıvı koruz hani parayla alırız benzinlikten. Bu da şey, biz para vermeyelim bu sıvıya. Bu da var, elimizde bir viski var. Bunu da koyacağız, camları temizlesin diye. Şimdi bunun bondorolü var, gördüğünüz gibi bondorol var. Bu ipi iğne. Bunu açarız. Böyle açarız. İçmeyiz yani. Bunu dökeriz. Arabanın camları silsin diye arabanın. Çok güzel böyle. Yani arkadaşlar, içki anca bu işe yarar. İçki bir işe yararsa arabanın camlarını silmeye yarar. Arkadaşlarımızdan çoğu bu da kaleye içki içmeye gelir. Biz de arabaya camlarını temizleme böyle bir şey kurduk yapmaya, böyle dökelim. Ziyan olmasın. Bizi suçlamasınlar, ısraf ederiz, ziyan ederiz diye. Şimdi bir deneyeceğiz arkadaşlar, bakalım güzel temizler midir? Bu viski işe yarar mı, güzel temizler mi deneyeceğiz. Güzel çak, bir çak, içeri çak. Çak, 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 çak. Çak bakalım. Ne işe yarayacak bakalım şimdi. Ola. Tamam. Bunu kapadık, çak sen. Bunu da kapayalım. Bu artık çöplük olur. Bu çöplüğe yarar artık. Çak sen. Arkadaşlar, biraz kötü koktu ama camları iyi temizler. Herkese iyi günler dilerim. Ve içkiden uzak durmayı Allah rızası için dilerim. Sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.